Selam değerli arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Şu an doğanın içinde, sabahın beşinde kalktım. Uyumadım, uyuyamadım zaten. Uyumaya da gerek yok. Dün akşam sis vardı ama şu an muhteşem bir manzaraya uyandık. Hiçbir bulut, hiçbir sis yok. O kadar güzel bir manzara ki hemen merak ettiniz biliyorum. Burası Trabzon Uzungöl Yaylası, yani Demirkapı burası arkadaşlar. Nispeten gerçekten de bozulmamış muhteşem bir yayla. Bu yaylayı sizlere tanıtmak istiyorum. Hemen burası yaylanın aşağısı girişi. İki derenin birleştiği yer. Şimdi yavaş yavaş yukarılara doğru gidelim. Buyurun. Değerli arkadaşlar, burası yaylanın aşağısı dedik. Ee, bitki örtüsü devam ediyor. Yani bitki örtüsü az yukarılarda sona eriyor. Orası da iki bin üç yüz metrelerde diyoruz. Yukarı doğru gidildikçe buzulları göreceğiz. Buyurun beraber bakalım. Şimdi değerli dostlar, hemen solumda kalacak şekilde dere ilerliyorum. Zaten üst tarafları tamamen yayla, bitki örtüsü yok. Yaylanın normal köylülerin yerleşim yeri burası. Yukarılarda daha çok oteller var. Hala korunmuş eski haliyle. Sadece bir iki tane beton bina var. Yavaş yavaş da yapılıyor. Onun dışındakiler eski ahşap yapılardan. Burada çoğunlukla çadır kamp yapılıyor. Tabii bu soğukta çadır kamp hangi akıllının işi <laughs> diye sorabilirsiniz. Vallahi bana göre değil ama yapanlar var. Çok sayıda çadır var dere kenarına kurulmuş. Dere o kadar muhteşem çağlıyor ki bakmaktan kendimi alamıyorum. Yaylanın bu bölümünde otel ve restoran yerleşimleri başlıyor. Yer yer çirkin yapılaşmalar var dere kenarında ama bu yine de buranın ihtişamının önüne geçemiyor. Bakın tam karşıda karlı dağlar. Şimdi oraya doğru yavaş yavaş yürüyoruz.
Arkadaşlar size bahsetmiş olduğum çadırlar bunlar. Tabii bunlar gündelikçilerin gelip yemek yediği çadırlar. Ama yukarıda bu çadırlarda kalanlar da mevcut. Böyle doğanın içinde, çiçeklerin arasında, derenin kenarına gelip bir günümüzü geçirebilirsiniz bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten de muhteşem. Görüldüğü gibi her yerden sular fışkırıyor. Yaylada genelde küçük oteller var kalınacak, bungalovlar var, çadırlar var. Ama buradaki en büyük otel şu karşıki otel, Yedigöller Otel. Tam da dağların dibinde.